Neden biz kapattık söyleyeyim. Çünkü acil işimiz oluyor. Bir şeyler oluyor değil mi abi? Arada sıra kapatacağız burada ama hep oluyor biraz. O yüzden yani arada sıra kapatabiliriz. Köpekler orada.
Derimine eğer sen bu videoyu izliyorsan seni çok seveyim. Ayrıca da
Bu arada oraya yazmışsınız ki Delem su yazmışlar.
Erol'e sesleniyorum. Erol abi.
Doğru.
Abi bana bir tane telefon gönder abi. Abi ne olursun gönder. Kaç yıldır aynı telefonu alıyorum abi.
Abicim hadi artık deneylere başlayalım.
Uy. Ya zaten bana. Aha.
Gidiyoruz.
Tosba.
Tosbak. Korkuyorum ben.
Şuradan nereye gidiyor?
Korkuyorum. Ama bu arada köpekler var orada.
Aa, dur.
Hadi çıkalım.
Ver onu bana.
Kamerayı veriyorum.
Tamam, ver, ver. Ver, ver.
Şimdi arada sıra kapatacağız. Kapatıp geliyoruz.